Pasliga'da gecenin ikinci ve son maçında bir tarafta Akıncılar 1453, diğer tarafta da Bireysel Ona vardı. Gerçekten güzel bir mücadele oldu abi. Bireysel Ona ilk yarı güzel bir mücadele sergiledi. İkinci yarı oyundan düştüler diyelim. Siz de gerçekten güzel bir oyun sergileyip maçı kazanmasını bildiniz. Güzel bir galibiyet aldınız abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Güzel maç oldu. İlk yarı dediğin gibi çekişmeliydi. Güzel de başladık. İkinci yarıda bütün maçı elimize aldık. Maçı kazanmayı da bildik. Rakip takıma başarılar diliyorum. Genç bir takım, dirençli bir takım. İlerleyen maçlarında birazcık daha üzerlerine koyarlarsa güzel maçlar çıkaracaklarını düşünüyorum. Biz yolumuza devam edeceğiz. Kazanmaya çalışıyoruz her maçı. Takım halinde oynamaya çalışıyoruz. Kopmamaya çalışıyoruz. Arada kopuşlar oluyor. Kızgınlıklar oluyor birbirimize ama maç içinde olan şeyler. Bunlar maçtan sonraya yansımayan şeyler. O yüzden kazandığımız için mutluyuz.
Biz de Akıncılar 1453 ve Bireysel Ona'ya teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.